R K S elektrikli bisikletimiz arkadaşlar. Şu, şu taraf batarya kısmı arkadaşlar. Bataryanın konulduğu yer çok tozlanmış. Şurada da arkadaşlar bu bataryanın konulduğu noktalardan şöyle göstereyim. Burası alt kısım. Şu da beyin arkadaşlar. Ee, bisikletimize küçük bir beyin koymuşlar. Zaten şurada da bir adet kapağı, dört tane de vidası var. Dedim şunun bir sökeyim bakalım beyni nasıl bir şeymiş ama küçükmüş. İşte küçücük bir şey. Şurada da arkadaşlar bakın gösteriyorum. otuz altı volt ile kırk sekiz volt arasında. kırk sekiz volt on beş amper civarında zaten bu Çin cihazlar. Ve burada da zaten ee, e, watt değerleri, işte volt değerleri, amper değerleri hepsi yazmaktadır. Evet, yuvası da dediğimiz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bataryasını söktüm, bataryasını şarja koyacağım. O sebepten arkadaşlar dedim bataryayı da çıkarmışken dedim bari şurayı da bir sökeyim. Bir de şunda arkadaşlar hız sabitleyici muhabbeti var. Bakın şurada göstereyim. Şu iki tanesi ben söktüğümde ikisi de birbirinden ayrık vaziyetteydi. Eğer bunlar takılı, takılıysa hızınız ee, örnek veriyorum yirmi üç kilometre falan hız geçmiyor ama bu eğer takılı değilse hızınız yirmi beş kilometreleri, hatta düz yolda zorlarsınız yirmi yedi yirmi sekize kadar çıkabiliyor. Benim çıkıyor zaten. Ee, ben de sökmüşken dedim şu kabloları da bir kontrol edeyim. Bu kablolar zaten birbirine takılı değil. Takılı olsaydı fazla hız e, sabitleyici işte arkadaşlar. Çocuk kilidi diye de geçer. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Bugünkü aktarabileceklerimiz bu kadar.